Dereotlu gevrek kurabiye tarifi. Malzemeler: yüz gram oda sıcaklığında tereyağı, iki yumurta, birinin sarısı üzeri için, bir tatlı kaşığı mahlep, bir çay kaşığı kabartma tozu, iki avuç ince kıyılmış dereotu, iki eksi iki virgül beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı mavi haşhaş tohumu. Hazırlanışı: bir karıştırma kabında tereyağı, bir yumurta, bir yumurta akı, tuz, kabartma tozu, mahlep ve dereotunu karıştırın. Unu azar azar ekleyerek ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamuru tezgahın üzerinde yuvarlayarak üç ila dört santimetre çapında bir silindir haline getirin. Bir fırça yardımıyla veya elinizle kenara ayırdığınız yumurta sarısını her yanına sürün. Hamurun sığabileceği genişlikte bir tepsiye haşhaş tohumlarını yayın. Hamuru tepsiye koyup her yanı haşhaşa bulanacak şekilde içinde yuvarlayın. Tepsiyi dondurucuya kaldırıp otuz dakika kadar bekletin. Dondurucudan çıkarıp keskin bir bıçakla dilimleyin. Dilimleri iç kısımları yukarı bakacak şekilde yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye dizin. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında üzerleri kuruyana ve yer yer hafifçe kızarmaya başlayana kadar pişirin. Fırın ısısını sıfırlayıp kapağını açmadan on dakika daha bekletin.